Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir şekilde karşınızdayım. Oyun videosu normalde çekmiyordum ama bugün sizler için çekeceğim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass açacağız. Evet, Brawl Pass'i sizinle açmak istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yetmiş bir elmasım var. Bunları biriktirerek aldım. Oyuna para yatırmadım. Ve arkadaşlar son otuz altıdaki elmasları alınca buradan gördüğünüz gibi Lou'yu alacağız. Kutu açılım videosu yapmayacağım arkadaşlar. Videonun uzun sürmesini istemiyorum. Sadece Lou'yu alsam yeterli. Veya kutu açılım videosunu da sonradan çekebilirim. Evet arkadaşlar, öncelikle Brawl Pass'imizi şuradan yüz altmış dokuz elmaslığını etkinleştirdik. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Pass'imizi açtık. Gördüğünüz gibi yukarıdan ödüllerimizi alabileceğiz. Şimdi öncelikle buradan ben Bellboy Mike alıyorum arkadaşlar. Bellboy Mike çantalarını topladı geldi bize. Otel çalışanımız artık bizim savaşçımız oldu.
Ben.
Evet arkadaşlar, şuradan devam edelim. Lou'ya geliyoruz. Lou geldik. Lou'ya da tıklıyoruz. Lou'yu da aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü kromatiğim de buradan geldi. Arkadaşlar hemen şuradan altınları alacağız. Rozet paketlerini alacağız. Sandıkları şimdi açmayacağım. yüz altınımız. Şuradan bir yüz altın daha alalım. Rozet paketi. Bo, Piper, Rico. Çok iş görmeyecek. Güç puanlarımızı ben Gale'a ver, Lou'ya verelim hatta. Lou gel buraya. Evet arkadaşlar, Lou'ya da hiç güç puanlarımızı verdik. Birazdan yükselteceğiz. yüz altınımızı daha alalım. Bir yüz altın daha var. Lou'ya tekrardan vereceğiz. Arkadaşlar Gale'a da sonradan veririm. iki yüz altın var. Bir rozet paketi daha. Lou'nunki. Buradan Lou'nun yeni rozeti. Bu kadar arkadaşlar. Sandıkları ben sonra açacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.